Bu güzel duasından dolayı öncelikle çok çok teşekkürler ediyoruz. Aslında o duanın üzerine çok konuşacak bir kelam kalmıyor ama bizler de belediye başkanı olarak iki kere kelam etmemizi istedi. Sağ olsun Sedat Hocam. Öncelikle Ümreci hacı abilerimize, Ümreci abilerimize, annelerimize, babalarımıza hayırlı yolculuklar diliyoruz. Kabe-i Muazzama'ya, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bizlerden, Çumra'dan özellikle selam götürmelerini istiyoruz. Çumra'mız için, ülkemizin birlik beraberliği için, kuvvetli ordumuzun muzaffere eylemesi için dua etmelerini bekliyoruz. Gittikleri gibi gelmemelerini, hocamın da duasında orası önemliydi. Gittikleri gibi gelmemelerini, inanç dünyalarında, ufuklarında farklı bir atmosfer yaşayarak ve o atmosferi de bundan sonra geldikten sonra kalan hayatlarına tamamına sirayet ederek yaşamak üzerine gelmelerini niyaz ediyoruz. İnşallah hayırlısıyla da gitsinler, dönmeleri hayırlıysa dönsünler diye dua etmek gerektiğini söylüyor büyüklerimiz, hocalarımız. Hacılarımıza, ümrecilerimize hayırlı yolculuklar diliyoruz. Yakınlarımıza bu saate kadar burada bekleyen abilerimize, ablalarımıza da şimdiden Allah kavuşsun diliyoruz efendim. Hayırlı ve mübarek olsun.
Evet, başkanıma teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah sizlere de nasip etsin gidemeyenlere inşallah. O yolları herkese nasip etsin Cenab-ı Hak.